Bak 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 bak. Beyaz'a bakın, tavukların içindeki Perviz Bey. Tepi yiyecek ha. Gel karışma. Gel. Pani. Evet arkadaşlar. Günlerdir aradığımız <laughs> kurdu hastanede bulduk ya. Meğerse kurt hastalanmış, hastaneye gelmiş. Biz de seni var ya dağ taş arıyoruz ya. Sen de burada hastaneye gelmiş keyif çatıyorsun ya. Şuna bak ya. Kurt. Demek ki kurt <laughs> yediği ayazdan dolayı hastalanmış ya. Ve biz de seni dağda arıyoruz. Tabii küçük enişteyi götürdün, kuyruksuzu götürdün. Binene oturdu değil mi? Sen elbet tekrar dağlara dönersin. Kurt efendi. Hakikaten kurda çok benziyor ya. An size kurt. Kurt kendine burada ekip yapmış ya. Kuş. Kuşum. Hadi kuşlarım benim. Kim o Fani? Fani kim o? Beraz şimdi diyor bu kıl yumağı. Ben oraya gelince bana çok karışıyor. Değil mi Perviz? İyice erkek olmuş. İyice kuyruk tutuyor. Nisko Bey. Beraz Bey de hiç istifini bozmuyor. Beraz Bey. Gel gidelim gel. Bak. Bak bak. Tepi yiyecek ha. Gel karışma. Gel. Pani.
Vallahi tepi yiyecek ya. Gel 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 gel. <laughs> Bu sefer eşek kov. Al sana eşek şipani. Ya. Ulan var ya, en sonunda eşeği de kavga dövüşe alıştıracaksın. <laughs> Sen, seni Nisko seni. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Ya vallahi bu var ya, bu baştan aşağı komedi ya. Bu, bu büyüsün daha neler yapar. Şimdi Pani Bey'le biraz geziye çıkacağız. Hiçbir köpeği bırakamıyoruz. Gölgeden dolayı. Aslında dumanı getirmek isterdik de. Duman gidince bu da gidiyor. Bu da gidiyor, bu sefer döndürmesi zor. Pani. Bakın bakın. Bakın ayak izlerini görüyor musunuz? Bakın. Şu yolu görüyor musunuz? Bir de şu. Bunlar hepsi kurtların geçiş güzergahı. Orada ne var acaba o arka tarafta? Bir türlü şu drone'umuzu gönderemedik, gitti oralara. Bak bak. Şurada. Şurası. Yani hep dağa gidiyorlar. Hep dağdalar. Akşam olunca köye iniyorlar. Manyaklar. Evet, dağların Niskosu. Nisko Bey'le kurt avına çıktık. Gerçi kurt <laughs> hastaneye gitmişti de. Bakalım belki bir tane buluruz. Pani. Hadi git. Amacımız zaten kurt değil Pani, gel. Kurt yediği soğuğu atlatamamış. Dağdan gelmiş, hastaneye gitmiş. Yalnız hakikaten kurda ne kadar benziyordu ya. Git hadi git hadi git. Git git git. Git belki bize bir tavşan kovalarsın. Nisko. Senin her hareketin sıkıntılı olduğu için Komik ya. Yani biz de gidemiyoruz Ayaz'la. Az farkındaysan gidemiyoruz ha. Kar çok. Neyse şu kurtların yerinden gidelim. Eşeğe kafayı takmış Kur'an. O eşeği indirecek. Eşek onu indirmeden. <laughs> artık artık vallahi eşek karşılık veriyor. Gördünüz eşek nasıl Nisko geldi. Yani Nisko kaçmasa Nisko'nun Nisko'nun kulaklarından tutacaktı. O kallı kulaklarından tutacaktı. Şuraya bir çıkalım bakalım, belki tavşan mavşan görürüz. Nisko Bey iki tavşan kovalasın. İyi. Vallahi kar baya çok buralarda. Yalnız var ya, biliyor musunuz? Nasıl yol yapmışlar kendilerine? Biz nasıl denk gelmiyoruz? Bu kadar çok tavşan varken. Bak bak. Vallahi abi bir tanesini yeni gördüm. Kur'an o. Bakın tam orada. O aradan bakın, aa, a gitti. Yani demek ki o bizim sesimizi duydu. Mesut'un evin içine girmişti manyak ya. Şimdi biz gidene kadar o daha doğru kaçar. Yani hiç oralara kadar zahmet etmeyelim. Değil mi Ayaz? Uzaktır. Gel aşağı doğru gidelim artık. Şansımıza. Aha vallahi bir tane daha bakın. Bak bak bir tane daha kaçtı. Gördünüz mü bakın. Ey karo kaç tane var orada öyle. Tamamdır, gideceğiz. Az gel gidelim.
Yani Nisko Bey'e bir gidelim bakalım, Nisko bir kovalasın o tavşanları ya. Orada bayağı tavşan varmış yalnız. Biz iki tane gördük. Duman olsaydı pey. Kur'an şimdi duman o tavşanları almıştı. Kim bilir dağın neresine gitmişti. O yüzden korkuyorum dumanı getirmeye. Ama getirmediğime de pişman oldum. Şimdi Nisko'yla bir avlanma taktiği yaparlardı. Haydi Nisko git tavşan bul. Gerçi şimdi onlar kaçmıştır. Ama gel. Heh. Nerede? Ha, iz. Ya baba her yerde iz var. Bakalım. Nisko Bey bulabilecek mi tavşanları? Ama şimdi kaçmışlardır. Çünkü biz çok aşağıdaydık. Ya şu yola bakın Allah aşkına. Ya ne güzel bir yol yapmışlar. Nisko. Nerede o tavşancıklar? Ben biliyordum ya şimdi. Kim bilir nereye kaçmışlar. Bulamayız. Gel gel. Nisko maalesef tavşan maceran burada bitmiş bulunmakta. Allah yoklar. Ya da şimdi bir yerlere sinmişlerdir. Bulmamız imkansız. Az bulamadın Ayaz. Tavşancıkları. Buraya geldiler. Buraya geldiler. Buradan sonra da izlerini kaybettik. Daha nereye gitmişlerdir kim bilir. Bu bizim Bülent abinin eviydi ya. Bizim Fırat'ın eviydi. Murat abinin eviydi.
Hepsi gitti vallahi. O zaman az buradan kaçmışlar tavşanlar. Ha, Nisko onların izinden gidiyor da Nisko. Gidip ne yapacak sanki? O dağı aşmışlardır şimdi onlar. Değil mi Pani? Koş Pani. Aynen bakın. Oradan gelmişler, buradan gitmişler. Gel gidelim gel. Gel gel Pani, hiç maceraya gerek yok. Vallahi yorulduk. Ayaz da benle, Ayaz da yoruldu. Yavaş yavaş eve doğru gidelim. Oo. Şuraya bakın. Görüyor musunuz? Ha, bunlar hep tavşanlar yapmış ha. Aç kalmışlar ya, bak ağacı nasıl yemişler. Bakın ya. Bunlar hep tavşan dışkısı. Lan hakikaten demek ki burada baya baya <laughs> yiyorlar. Keşke fotokapanı getirseydik, şuraya kursaydık Ayaz. Bakalım gece bunlar neler yapıyor. Baksanıza ya. Koyun gibi böyle tamamen bu dalı komple soymuşlar, yemişler bakın. Gel gel gidelim. Baba. Evet, eşekçi Pani gene gidiyor. Gene eşeğini buraya doğru gidiyor. Bak bak. Bak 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 bak. Nisko bak, vallahi eşek seni tutacak bak. Aa vallahi sıra eşekte. Eşek nasıl kulaklarını şey yapıyor. Ula gel. Ula gel, ne istiyorsun eşekten ya? Sen ne istiyorsun eşekten ya? Bak bak tekrar gidiyor. Bak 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 Pani. Bak. <laughs> Ya amca. Valla Nisko kafaya takmış, yani eşeği indirecek. Valla Nisko'nun sağa solu belli olmaz. Kapı var değil mi? Nisko içeride, içeri giremez. Yok giremez, giremez. Amca kolay gelsin, bereketli olsun ya. Sen o kuşları ayırıyorsun.
Beyaza bakın, tavukların içindeki Perviz Bey. Canı sıkıldıkça birini yer o. <laughs>
Servis tavukları yiyor.
Hadi gel. Gel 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 gel. Ayaz. Az getir getir, bir şey olmaz, böyle bir tane ekmek getir. Yeter ki Nisko'yu içeri atmanın bir yolu olsun. Bak bak bak, bütün tabaklar burada. Biz de diyoruz tabaklar nerede? Pani Efendi tabakları getirip buraya yiyor mu, ne yapıyor? Pani gel, Pani gel. Az ver bana, az ver. Aferin. Al Pani gel. Pe az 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 koş az koş az koş. Ver bana, aferin. At at at. <laughs> Atma, kırıldı şimdi. Dur, onu şimdi gidip yemeğine katıp vereceğiz. Kapıyı kapat, gel kapıyı kapat. Şu ekmeği al. Evet arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Nisko Bey beğenmeyi unutmayalım Nisko Bey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.